Hani işinizle ya da duruşunuzla ya da her neyse o bir insanı karalamak yerine ya da kötü hissettirmesini, hani çünkü siber zorbalık çok ciddi bir şey.
Ha.
İnsanlar intihara sürükleniyor bu yüzden. Bunları da anlaması gerekiyor insanların. Yani bu linç kültürünün kendini akıllı sananların başlatması ve böyle bir devirde yaşıyor olmamız da çok üzücü.
Sen hiç linç edildin mi? Yapma.
10 küsür senedir. Uf.
Ne diye yani?
Ya bir sürü şey oldu. Hiç açmayalım.
Peki kale alıyor musun?
Çok üzüldüğüm dönemler oldu. Çok üstüme gelinen birkaç ay da oldu. Ama ya garip bir şekilde derim de kalınlaştı. <laughs>
Öyle oluyor.
Yani ve bir çıtır dışarıdan da bakmaya başladığımı hissettim. Çünkü bu sosyal medya, her şey çok hızlı. Böyle bir kaos, bir curcuna var ve bir adım böyle geri atıp baktığımda nefes alıp bir dakika şu an bu seninle ilgili değil, bu o insanla ilgili. Aynalama yapıyor ya da şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Gerekçelerini arıyorum. Ve çok bakmıyorum açıkçası.
Evet, çok bakınca tabii de o daha değişik bir şey. Şimdi şey de var yani sahadakiler ve tribündekiler diye bir olgu da var. Şimdi sahadakine, tribündekinin aslında yani madem oradasın insan da oyna. Yani çok biliyorsan. <laughs> Ben maçlarda da çok gülerim öyle şeylere. Hani sahada şeyde tribünde seyrederken solda işte dur at. Ya adam orada sahada, o onun işi. Zaten o onu görüyordur. Ya görmüyorsa da o onun inisiyatifi. Sen orada bağırsan, küfretsen ne olacak falan diye. Bazı böyle benim çok eğlenip de güldüğüm insan durumları var. Onun için de ben de mesela aynı şekilde hani çok yakınım bir kişiden gelmediği sürece ya da hani eğer bir eleştiriyse bu, kale almıyorum, almamayı tercih ediyorum.
Evet.
Çünkü birisi bir şey söylüyor, ondan sonra ötekisi tamam buyur otur gel yap. Ben 5 sene yapmadım, gelip oturup yapaydınız <laughs> yani filan gibi. Ya da sen 3 senedir ekranlarda değilsin, yani sembolik olarak seni beni söylüyorum. O zaman hani daha iyisini yapın yapabiliyorsanız.
Evet.
Yapamıyorsanız da yapılabilecek çok fazla bir şey yok diye düşünüyorum. Bu senin diziye tekrar gelirsek persona. Şimdi kendini sorgu koltuğunda otursan,
Dilan olarak.
kendine ilk ne sorardın?
Of. Çok güzel soru ama çok zor bir soru.
Ve düşün.
<laughs> İyi misin diye <laughs> sorabilirdim öncelikle. Oradan bile bir sürü şey çıkabilir.
İyi misin?
Ben çünkü baskı altında da yani karakterim Burcu Türkoğlu kriz anlarını çok iyi yöneten bir karakter. Benim tam tersim. Ben hemen dağılıyorum <laughs> kriz anlarında. Anında o çok soğukkanlı. Mesela bana iyi misin diye sorsa biri, Değilim deyip de ağlamaya başlayabilirim o anda sorguda. O yüzden
Hayır, sorgu genelde sana iyi misin diye sorarlar mı?
yakın çevrem sorar. Ben de dikkat ederim onu insanlara sormaya.
Hani böyle
Çünkü bu hayat telaşı içinde iyi misin? Çok basit görünen ama çok önemli bir soru bence.
çok önemli bir soru. Öyle hani normal bir şekilde şey, ne haber iyi misin değil yani.
Evet.
İyi misin?
İyi misin?
Hani nasılsın?
Aynen öyle.
O kadar ihtiyacı oluyor ki insan. Bence çok böyle bizler gibi göz önünde olan insanlara sorulmuyor bir soru. Ben yani neden sorulmadığını bilmiyorum. Yani çok yakının, ha zaten iyiydi.
İyidir zaten. <laughs>
Ha, ne biliyorsun? <laughs> İçimde, içimde neler döndüğünü falan yani.
Keyfi yerindedir. Aynen.
Hani onun için çok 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 önemli bir soru. Peki ben sana soruyorum. İyi misin?
İyiyim.
Ay çok şükür, ne güzel.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim hem de. Kendimi çok iyi hissettiğim, duygularımı regüle edebildiğim bir taraftayım. Bir dönemdeyim hayatımda.
Harika bir şey bu. Peki kendini iyi hissetmediğin dönemde ne yaparsın?
Yataktan çıkmam genelde. <laughs>
Benim gibi. <laughs>
Asla çıkmam. İyi hissedene kadar.
Ne?
Bir de yardım da istemem.
Ne?
Birine de yazıp iyi değilim de demem. Halledene kadar yatakta kalırım. Sonra kendimi zorlarım ve iyi hale geçmeye devam ederim.
Ne zaman böyle bir dönem geçirdin en son?
Benim ara ara oluyor böyle dönemlerim. <laughs> Bilmiyorum.
Hayır yani ne tetikliyor, durup dururken olmuyordur böyle bir şey.
Tabii canım, illaki bir şey tetikliyor. En ufak bir şey de olabiliyor. İnsan psikolojisi çok tuhaf bir şey.
Hani iş mi? Ha?
İnsan psikolojisi çok tuhaf yani en ufak bir şey bile tetikliyor bazen. Bazen çok büyük bir şey hiç tetiklemiyor. O yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim.
Öfkeli bir tip misin?
Çok öfke var içimde. İnanılmaz öfke var ama sağlıklı bir birey olmaya çalıştığım için bunu işte işimde kullanıyorum mesela bu öfkeyi biriktirip.
Ha, rolünde ortaya En azından öyle bir ihtimalin var yani.
Ya da başka yerle orada iyileşiyorum. Evet, şanslıyım.
Ama bu kadar çok içine atıp da şey yaparsan sonuçta o öfkeye ister istemez dönüşüyor ki sende de biraz içine atan bir tip varmış gibi geldi bana.
Yok, terapiye de gidiyorum ve herkesin gitmesi gerektiğini de düşünüyorum. İyi geliyor bana.
Ne kadardır gidiyorsun?
Yani ben çocukluğumdan beri gidiyorum. Ara ara ya ara veriyorum.
Bırakın.
Sonra tekrar devam ediyorum ama çok küçük yaştan beri ailem bana alışkanlığı.
Evet, terapi gerçekten çok önemli bir şey. Birisine, tarafsız birisine anlatabiliyor olmak. Çünkü en yakınların taraf oluyor.
Evet.
Hiç tanımadığın bir insan, şimdi meşhursun, ne yapacaksın, nereden ne duyacaksın belli değil. Onun için tarafsız bir şekilde ve profesyonel birine anlatmak muhteşem bir şey. Keşke herkes, hepimiz gidebilsek yani de.
Evet.
İşte bazen bu, şimdi artık daha bir fazlalaştı psikoloğa ya da psikiyatra gitmek. Eskiden aa ben deli miyim falan deyip böyle bir ayıp, ayıp değil de utanılıyordu bundan ama şimdi artık
Evet. İşte o ön yargıları bir kırabilsek her konuda
Evet, çok başarılı ve çok iyi olacak.
Yani çok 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 fazla normumuz var <laughs> toplumda.
Maalesef ki. Bir reklam arası verelim, devam edelim.
Tamam.
Dilancığım, demişsin ki büyümek bir unutma sanatıymış. Ne demek istedim burada? Yani bazı şey, büyüdükçe bazı şeyleri bilinçaltına itip unutmayı mı tercih ediyorsun? Ya da bir takım olgunluklarla görmezden mi gelmeye başlıyorsun? Hangisi?
Hepsi, hepsi.
Hepsi mi?
Ya unuttuğun şeyler oluyor zaten. Bilinç altında ittiğin şeyler oluyor. İtmek istediğin şeyler oluyor. Sancılı büyümek. <laughs>
Ya bilmiyorum Sancılım. Aslında yol da güzel ya. Ama onunla ilgili de bir şey söylemişsin zaten. Yürüyüşün de matematiği var demişsin. Orada neyi kastediyorsun tam? Yani şimdi şöyle bir intiba vardır genelde. Şimdi çok başarılı bir kadınsın, çok güzel bir kadınsın. Okumuşsun, 3 tane üniversite şu anda işte felsefe okuyorsun. Ve şimdi karşı taraf senin için bazı şeylerin daha kolay geliştiğini düşünebilir tabii ki de ve çok iyi dizilerde rol aldın. İşte Amadeus'ta oynuyorsun 3 senedir. Bütün bunların hepsi. Fakat hani o derler ya, gel bir de bana sor. Ben şimdi sana soruyorum o yolu.
Zor. Çok zor. Yani özellikle insan yönetimi bence en zor olanı. Okan'la bir röportaj yapmıştım. Okan Bayülgen'le. Çok güzel bir şey söylemişti. Herkes ünlü olabilir demişti. Ya bir çocuk katili de ünlü olabilir. Çok başarılı bir cerrah da ünlü olabilir ama asıl olan itibar ve saygıdır.
Tabii.
Ya çok kolay ünlü olabilirsin. Bir yere çok rahat gelebilirsin ama burada kalmak. Ben kendimi şurada iyi hissediyorum. 10 küsür senedir hala buradayım ve halkın takdirini demek ki kazanmışım. Ve ne olursa olsun güzel bir itibar.